2025'te KOBİ'niz neden hala görünmez durumda? Rakipleriniz içerik pazarlamasıyla dönüşüm üstüne dönüşüm yaşarken siz neden geride kalasınız? Cevap basit: içerik. Ve tam da bu yüzden buradasınız. Bugün KOBİ'lerin dijital dünyada parlaması için olmazsa olmaz bir konuya dalıyoruz. İçerik pazarlaması. Biliyor muydunuz? Global içerik pazarlama sektörü 2032'de 2 trilyon doları aşacak. Peki ya Türkiye'deki e-ticaret hacmi? O da 3 trilyon Türk lirasını geçti. Bu devasa büyümeden payınızı almak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Size KOBİ'lerin güven, itibar ve gelir artışı için içerik pazarlamasında nasıl ustalaşacağını bu podcast'te bulacaksın. Başlıyoruz.
Merhaba. Bugünkü derinlemesine analizimizde KOBİ'ler için içerik pazarlamasının neden bu kadar kritik olduğuna odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynak, KOBİ'ler için içerik pazarlamasında ustalaşma rehberinden alıntılar içeriyor. Amacımız ne? Bu alandaki temel stratejileri ve neden 2025 itibarıyla KOBİ'ler için hani vazgeçilmez hale geldiğini sizin için netleştirmek.
Konunun önemini hemen bir veriyle vurgulayalım isterseniz. İçerik pazarlaması pazarı, bakın 2022'de 413 milyar dolarmış ve 2032'de 2 trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Yani yıllık %16,9'luk bileşik bir büyümeden bahsediyoruz. Bu KOBİ'lerin kesinlikle göz ardı edemeyeceği bir alan.
Muazzam bir büyüme oranı. Türkiye özelinde de durum pek farklı değil sanırım, değil mi? E-ticaret hacmi 2024'te 3 trilyon TL'yi aşmış durumda. Peki, içerik pazarlaması KOBİ'lere tam olarak ne gibi faydalar sağlıyor? Şöyle bir bakalım mı biraz?
Tabii. İlk olarak dijital varlık konusu var. Çok temel bir şey aslında. Türkiye'deki KOBİ'lerin sadece %40'ının kendi web sitesi olduğunu biliyor muydunuz? Bu çok düşük bir oran. İşte içerik pazarlaması bu dijital varlığı yaratmanın ve güçlendirmenin en, nasıl desem, en doğal yollarından biri. Ayrıca güven inşa ediyor. Şöyle bir veri var mesela, düzenli blogu olan küçük işletmelerin olmayanlara göre 126 daha fazla potansiyel müşteri elde ettiğini gösteriyor araştırmalar. Bu ciddi bir fark.
%126 çok etkileyici ama burada bir çelişki var gibi geldi bana. Kaynakta bir yandan güven inşası deniyor, diğer yandan Türkiye'deki KOBİ'lerin %60'ı web sitelerini yılda sadece bir kez güncelliyormuş. Hatta %40'ında kopya içerik sorunu varmış. Yani bu durum o bahsettiğiniz güveni ve müşteri artışını biraz şey yapmaz mı, baltalamaz mı?
Çok haklısınız. Tam da bu yüzden zaten özgün ve düzenli içerik diyoruz. İşte bu yüzden bu kadar kritik. Kopya içerik ve o nadir güncellemeler hem SEO performansını, yani arama motorlarındaki görünürlüğünüzü düşürüyor, hem de siteye gelen ziyaretçinin gözündeki o güveni sarsıyor.
Özgün, değerli ve düzenli içerik ise tam tersini yapıyor. Hem güven veriyor hem de arama motorları sizi daha çok seviyor. Bir de maliyet etkinliği var tabii. Bir blog yazısı veya bir video düşünün, yayınlandıktan aylar, hatta yıllar sonra bile size trafik getirmeye devam edebiliyor. Bu müthiş bir şey.
Evet, bu sürdürülebilirlik kısmı önemli. Peki stratejiye gelirsek, ilk adım ne olmalı, nereden başlamalı bir KOBİ? Her şeyden önce hedef kitleyi anlamak temel adım. Yani kime konuşuyorsunuz, içeriğiniz onların hangi sorununa, hangi ihtiyacına cevap verecek? Bu netleşmeli. Sonra format seçimi de kritik. Bakın 2025'te pazarlamacıların %83'ü daha fazla video istiyor diyor kaynak. İnfografikler mesela makalelere göre 30 kat daha fazla okunuyormuş.
30 kat mı? Vay canına.
Evet, yani mesajı doğru paketlemek lazım.
Ve tabii ki yine SEO. O %40'lık kopya içerik oranını düşününce özgünlük konusunu herhalde ne kadar vurgulasak az. Peki, içeriği ürettik diyelim, özgün ve harika. Sonra nasıl duyuracağız?
Diğer yarısı da tanıtım. Sosyal medya burada çok önemli. KOBİ'lerin yılda 89'u zaten kullanıyormuş. Hangi platform olduğu tabii işe göre değişir. B2B ise LinkedIn, daha çok tüketiciye yönelikse Instagram, Facebook. E-posta bültenleri de hala çok güçlü, özellikle B2B'de %71 etkiliymiş. Hatta belki mikro influencer işbirlikleri bile düşünülebilir. Daha samimi, daha uygun maliyetli olabilir bazen.
Anladım. Strateji tamam, içerik üretildi, yayıldı. Peki işe yarayıp yaramadığını nasıl anlayacağız? İşte ölçümleme, değil mi?
Kesinlikle. Performansı ölçmek hayati. İşte web trafiği, gelen potansiyel müşteri sayısı, dönüşüm oranları gibi metrikler yani KPI'ler. Bunları düzenli takip etmek şart. Bu veriler size yol gösterir. Neyin çalıştığını, neyin çalışmadığını anlarsınız, stratejinizi ona göre güncellersiniz. Unutmayalım, kaynakta ilginç bir bilgi daha vardı. Yapay zeka desteğiyle içerik üretiminin yani ROI'yı %70 artırabildiği söyleniyor.
%70. Bu da optimizasyonun gücünü gösteriyor gerçekten.
Aynen öyle. Veriye dayalı çalışmak şart.
O zaman şöyle bir özetleyelim. 2025 ve sonrası için içerik pazarlaması, KOBİ'ler için sadece görünürlük değil aslında sürdürülebilir büyüme ve rekabet avantajı demek. Hem küresel olarak %16,9 gibi müthiş bir hızla büyüyor, hem de Türkiye'deki o devasa e-ticaret pazarının tam merkezinde.
Doğru yapılırsa düşük maliyetle yüksek etki potansiyeli var.
Kesinlikle katılıyorum. Veri odaklı olmak, özgün kalmak ve hedef kitleyle gerçekten bağ kuran etkileşimli içerikler üretmek, işte bunlar KOBİ'lerin dijital dönüşümünü hızlandıracak şeyler. Sizin için çıkarılacak temel ders belki de şu: stratejik ve tutarlı bir içerik yaklaşımı, işletmeniz veya ilgi alanınız için sandığınızdan çok daha büyük bir fark yaratabilir.
Peki, bitirirken şöyle bir düşünce tohumu ekelim zihinlere. Kaynaklar yapay zekanın içerik üretiminde ROI'yi %70 artırdığını söylüyor ki bu harika. Ama KOBİ'lerin özellikle o samimiyeti, o güveni inşa etmeye çalıştığı bir ortamda yapay zekayla üretilen içeriğin özgünlüğü ve insanlarla gerçek bağ kurma yeteneği konusu sizce nasıl bir dengeye oturacak? Yani bu teknoloji otantik ilişkiler kurmada bize bir kolaylık mı sağlıyor yoksa farkında olmadan bir tür samimiyetsizlik tuzağına mı düşürüyor bizi? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.